Eşitlik, özgürlük kavgamızı büyüteceğiz. Biz Alevi kadınlar olarak bu ülkenin haklarını, kadınına, gençliğine, aydınına düşman olanlara karşı her zaman olduğu gibi mücadeleye devama kararlıyız. Bu ülkede kadınlar özgür olmadıkça, gençler çağdaş bilimsel eğitim ile yetiştirilmedikçe, halklar ekonomik kriz ile yoksulluk kıvamında geçirilmeye devam ettikçe ülkede huzur ve barış, aydınlıktan söz edemeyiz.
Cinayetleri Duracak programının çok değerli bir söylemi. Kadın cinayetleri politik derken de tam da bu. Bugün açımızda kadınların özgürleşmesi, kadınların ekonomik anlamda, sosyal hayatta, siyasal anlamda var olması, görünür kılınması ne yazık ki egemen olan erkek zihniyeti ve egemen olarak erkeklerin kurduğu bu iktidara karşı bir tehdit, tehlike oluşturmaya başladı. Dolayısıyla bunun sonucunda kadın cinayetleri dediğimiz bir sorunu yaşıyoruz. Ama kadınlar özgürleşmedikçe bu dünyanın da özgürleşemeyeceğini bilmek gerekir. Onun için kadın bu panelimize emek veren değerli katılımcılarımız var. Onlar şahsında siz katılan tüm canları saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki birlikte mücadele ediyoruz. Kadın erkek açısından baktığımızda bu mücadeleyi birlikte yürütmek gibi bir zorunluluğumuz var. Dünyayı birlikte yaratacağız diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Mirabal kardeşleri anmadan, onlar gibi pek çok canı anmadan bugüne başlamak zor olur. Aybüke diye bir film çıktı. Onun tanıtımı yapılıyor, Aybüke öğretmen. Ruhu şad olsun. Buradan o canımızı da analım. Hemen aklıma şu geldi. Ben Batman'da da görev yaptım. Biliyorsunuz Batman'da öldürüldü Aybüke öğretmen. Ama Batman'da bir uzman çavuşun tecavüz edip intihar eden İ.E. diye bir kadınımız var. Batman'da tam 24 kişinin tecavüz ettiği bir çocuk kadınımız var ölen. Bu isimleri bile olmayan kadınları anmadan sadece Aybüke'yi anmakla olmayacak bu mücadele. Yani bunun altını çizmek istiyorum. Son olarak şunu söylemek isterim. Evet, bugün Mirabal kardeşlerden dolayı 25 Kasım'ı anıyoruz, bir araya geliyoruz ve bu mücadeleye omuz vermeye çalışıyoruz. Fakat izniniz olursa ben bugünü ya da bu paneli başka iki kız kardeşe armağan etmek istiyorum. Size az evvel bahsettiğim, kaybettiğim ablam bu dünyadan ayrılırken bir çocuk bıraktı burada. O çocuğu sahiplenen, o çocuğa bakan iki kız kardeş, onlara bugünü annelerinin gördüğü şiddet ya da kötü muamele nedeniyle hiç evlenmeyi düşünmeyen bu iki kız kardeş annesiz kalmış bir çocuğa şu an annelik yapıyor.
Çoğu kez düşündüğümüz gibi işte birisini dövmek, tartaklamak, yaralamak, öldürmek vesaire değil. Şiddetin fiziksel kısmı bu. Ama en ağır kısmı bizim duygusal ve psikolojik şiddet dediğimiz birisini aşağılamak, birisini sevdiği birisiyle, yakınıyla yarenlik etmek, sohbet etmek, dostluk etmekten alıkoymak, evin perdelerini kapatmak. Perdeleri kapatayım ki kimse seni görmesin. O küçücük aralıktan sen kim bilir kimlere bakıyorsunlara maruz kalmak. Çocuğunu almakla, çocuğunu öldürmekle tehdit etmek. Çocuğunu göstermemek. Buna bazen kim bu nasıl oluyorsa diğer aile bireylerinin de destek olarak ilerlemesi. Bunu bir baba yapıyor diyelim. O babanın annesi buna destek verebiliyor. Kardeşi, arkadaşı destek verebiliyor. Onlarla da mücadele etmek, utandırmak, başkalarının yanında emir vermek, küçümsemek, sen bunu yapamazsın, şunu yapamazsın demek. En kötüsü de ne biliyor musunuz? Belli bir süre sonra insan psikolojisinde eğer siz bir kişiye olumsuz tanımlamalarda bulunursanız, bazı sıfatlar yakıştırırsanız o kişi o tanımlamaya bürünmeye başlıyor.
Artık nelere ulaşamayacağız? Yani hukuki bölümleri dışında ne var? Devlet, biz kadınları korumak için çaba harcamayacağız ve biz artık aile diyorlardı hep zaten. Bir 10 yıl önce Kadın ve Aile Bakanlığı zaten Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak değişmişti ve kadınlar biz aile değiliz, sadece anne değiliz, çocuk değiliz, kadınız, biz biziz demişti aslında. Ve yıllardır hem şiddet artarken hem İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması da o dönemde 62-84 kararları bile aslında daha az süreyle ve daha eksik şekilde verilmeye başladı. Biz erkek şiddetinin arkasında duran bir devlet görüyoruz aslında şu anda. Ya ülke çapında alo şiddet hattı, kadın danışma merkezleri, yeterli sayıda sığınak, cinsel şiddet kriz merkezleri açılması ve çok yönlü olarak şiddete maruz kalanlara gerekli destek verilmesini istiyordu İstanbul Sözleşmesi. Ne var? Bizim şu anda şiddet hattımız var. Ama kadın danışma merkezleri dediğimizde gerçekten olanaklar çok yetersiz. Yani psikolojik danışmanlıktan hukuki danışmanlığa çok yetersiz. Hukuki danışmanlıkta adli yardıma başvuru süreçleri var. O da zaten baro eliyle diyeyim. Yani devletin kendi görevini gerçekleştirmediği bir durum var.
Ve ya şu anda cinsel şiddet kriz merkezleri çok önemli merkezler. Çünkü böyle bir durumda kadınlar cinsel şiddete maruz kaldığında bunu herhangi bir hem delilleri nasıl koruyacaklarından, ne yapmaları gerektiğini bilmemelerinden cezasızlıkla sonuçlanabiliyor. Ve gidip de bir karakolda bir erkeğe uzun uzun bunu anlatmak gerçekten zorlayıcı. Söylediğim gibi ben kadınları korumayacağım dedi. Yani ben devletin koruma yükümlülüğünü gerçekleştirmeyeceğini bağırarak tek gecede ve tek adam rejimiyle gösterdiğini görüyoruz. Yani ve bu zaten kadın geçen veya kadına dair politikaların yerine sürekli olarak bir aileyi koruma hali var.
Aile.
Yani kadın yok, yani aile bizim hem çocuğa hem kadına karşı şiddeti en fazla gördüğümüz yer.
Yer.